وما أدراك ما سجين.
Kabom'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kazım. Bugün sizlerle birlikte Bolu'dayız. Peki Bolu'ya nasıl geldik? Size bundan bahsedeyim. Şatırlı Köyü'ne gittiğimiz videonun yorumlarında Ceyhan diye bir arkadaşımızla tanıştık ve kendisi bizlere Bolu'da yaşanan bir olayı ihbar etti. Biz de bu ihbar üzerine olayın yaşandığı yere geldik. Şu an Bolu'nun bir köyündeyiz. Merkeze bayağı uzağız aslında baktığımız zaman. İhbar edilen yer yerleşim yerinin de biraz uzağında. Onun haricinde sizlere neden uzun süredir video atmadığımızdan bahsedeyim biraz. Yaklaşık olarak birkaç haftadır video atamıyoruz. Bunun nedeni Şatırlı Köyü'nden sonra başımıza gelen bin bir türlü olaylar. Biz Berkay'la bir ara tartıştık falan, böyle bir şeyler oldu. Sebebinin açıkçası Şatırlı Köyü'nde
Ben söz aldım da elimi kaldırdım. Ben büyüden şüpheleniyorum şahsen.
ben açıkçası oradaki neydi, Hüseyin amca mıydı? Hüseyin amcanın bir şeyler yaptığından şüpheleniyorum. Açıkçası orada yaşanan olaylardan sonra birkaç muhabbet daha oldu. Maddi manevi çok büyük sıkıntılar yaşadık. Kendi hayatımızda, hani burada bahsedemeyeceğim özel hayatımızla ilgili bir sürü sorun yaşadık açıkçası. Ondan ötürü video atamadık kanala ve şu an sizlerle birlikte Bolu'dayız. Şimdi konuşmayı Berkay'a devrediyorum. Geri kalan durumları size o bahsedecek.
Yakın al boyu. Tamam, büyü yok, ben başlayayım. Sevgili Kabom izleyicilere Kazım da bahsettiği gibi Ceyhan arkadaşımla ben de tanıştım YouTube yorumlarında. Uzunca bir muhabbet etmiştim. Bu arada söylemeden de edemeyeceğim. Bolu'nun insanları da gerçekten çok cana yakın. Sabahtan beri bin bir türlü izleyiciyle tanıştım. Bize hep yardımcı oldular. Bir sürü takipçimize denk geldik. Fotoğraf çekimi oldu. Gerçekten herkese çok teşekkür ederim.
Çok tatlı insanlar vardı bu arada.
Çok tatlı insanlar tanıştım gerçekten.
Çok sıcakkanlılar.
Çok sıcakkanlı. Yemek ısmarlamaya çalışanlar mı dersin de neyse, şu an asıl olayıma geçmek istiyorum. Bahsedilen olay şu şekilde. Ceyhan arkadaşımızın Aksu'da dedesi 870 yıl önce Aksu'dan kovuluyor. Tabii ki bu miras yoluyla işte kitaplardan, defterlerden. Ceyhan arkadaşımız da biraz meraklı sanırsam okumuş. Bazı kısımlar tabii Arapça tercümana giderek bir de ailesinden duyduğu kısımlara bakarak neden dedesinin Aksu'dan kovulduğunu ve Bolu'ya yerleştiğini araştırmış. Biz de şu an tam olarak dedesinin hayatını sanırsam 40 ya da 50 yılını Bolu'da geçirdiği köye geçeceğiz birazdan. Tam olarak orada değiliz daha. Tabii biz de araştırmamızı yaptık. Aksu'dan Bolu'ya gelen dedesi 40 yıl boyunca Bolu'da bir köyde yaşamış. Ama neden Aksu'ya gelmiş? Son olaylardan sonra Karabüyü'den de açıkçası korkmuş olduk. Yani biz de kendi önlemlerimizi bugün aldık. Yanımızda bin bir türlü alet edevat var tabii ki de. Sizlere bunlardan bahsetmeyeceğim. Herkesin ulaşamayacağı şeyler. Bizim de tabii ki de tanıdığımız var. İsmini söylemek istemeyen.
Abi çok teşekkür ederim, bize fazlasıyla yardımcı oldun. Sonra hoca bize harbi yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ederim. Gözlerinizden öperim. Her şeyimiz tam bu saatten sonra bizi sadece Allah korur. Allah'a emanet ettik kendimizi. An itibariyle olay mahalline gitmek üzereyiz. Bize şans dileyin. Bize dua edin. Evet arkadaşlar, şu an Ceyhan'ın dedesinin Aksu'dan Bolu'ya gelip hayatının 40-45 yılını geçirdiği eve geldik. Tabi yıllar içerisinde bu ev el değiştirdi. Ne yazık ki de hani biz de çekim izni alamadık, hani konuştuk abiyle. Ama hani içeride aile maile varmış, istemedi çekim yapmamızı.
Arkadaşlar şimdi Ceyhan arkadaşımızın verdiği adrese geldik. Şu an evin önündeyim. Ceyhan'ın 870 yıl önce Aksu'dan kovulup buraya gelen dedesi bu evde yaşamış. Tabi yıllar içerisinde ev bu hale gelmiş en sonunda. Çok fazla el değiştirmiş. Biz sahibiyle de konuştuk. Lakin kendisi çok fazla sıcak bakmadı video çekme fikrine, hatta bayağı karşıydı da. Kendilerini bu olayı biz anlattığımızda evi satın alırken bu olayı bilmeden satın aldıklarını söylediler ve şu an hani söylemem doğru olur mu bilmiyorum, kendisi söylememi istemedi de. Ama şu an kendileri bu evi satıyorlar, satılığa çıkarmışlar. Bizi çok misafir etmediler ama Ceyhan'ın dedesinin dedesinin dedesinden kalan, 870 yıl önceden kalan birkaç tane eşya verdiler bize. Bunu da Berkay inceleyecek. Bu arada artık evin önünde çok fazla duramayacağız. Arabanın önünde inceleyeceğiz bize verdikleri eşyaları. Bundan sonrasını orada Berkay devam ettirecek.
Tamam hadi gidelim, bak çıkacak kızacak.
Zaten çok gergindi, bir şeyler diyordu. Telefonu getir falan dedi. Anlamını da anlamadım.
Haklı kanka kaç. Evet arkadaşlar, Kazım da bahsettiği gibi ev sahibiyle konuştuk. Çekilmek istemiyor. Saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok. Adam istemiyor olabilir. Bize bir iki eşya takdim etti. Teşekkür ettik. Bu arada izliyorsun abi, teşekkür ederim. Şimdi eşyalarda bir takım tuhaf şeyler fark ettik. Fotoğraf silinikti hafif böyle suratlar ve silinikti. Oyuncak gibi bir şey vardı. Manyetik bir etkisi var. Hani büyüden şüpheleniyor muyuz? Tabii ki de şüpheleniyoruz. Bazı eşyalar gerçekten sıra dışı. Gerçekten sıra dışı. Hani ben kendi elime aldığımda tuhaf hissediyorum kendimi. Bilmiyorum. Kötü hissediyorum. Biraz ayıklamalık eşyalar da var. Tabii ki de tapu mapu da vardı. Böyle birçok şey vardı. Onları geri takdim edeceğiz. Ama genel olarak Ceyhan'ın dedesinin kişisel eşyaları var. Ve bunları Ceyhan'a direkt takdim edeceğiz. Tabii ki de incelemeden önce yani kara büyüyle uğraştığını biliyoruz dedemizin zamanında. Tehlikeli hiçbir eşyayı vermek istemiyorum. Birazdan eşyaları...
Gençler kolay gelsin.
Merhaba.
Bir kimlik alabilir miyim?
Hemen buyur abi.
Arkadaşım.
Kazım versene.
Bir sorgulayalım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
Belgeselciyiz.
Ne belgeseli çekiyorsunuz?
Kendi kanalımız var YouTube'da. Onun üzerine bir iki tane belgesel çekiyoruz.
Biz de şikayet üzerine geldik buraya. Şikayetçi olmuşlar size.
Çok ses çıkarmadık gerçekten, kusura bakmayın. Zaten bir
Sesten dolayı değil, özel mülke giriş yapmışsınız.
ya şikayet eden muhtemelen tahminim var şu an, hani aslında şikayet etmek bir durum yoktu. Herhalde evi biraz yakınız diye şikayet etmiştir. Biz belgeselciyiz abi, şu arkadaki eve gittik. İstemedi, biz de çıktık. Hani istersen kayıtları da bekle hemen. Şuradan kayıtları da gör. Zaten beklediğim bir şeydi. Videoda bir kısmı var mı bilmiyorum. Çekmemiş olabilirim ama sanırsam çekti. Şikayet edilmiş yani muhtemelen.
Adam şikayet dedim ama ben sana orada hani telefonu falan getirtmesini istedi eşinden.
Ya biraz acemilik yaptım. Kameranın ışığı açık kalmış, muhtemelen onu gördü. İyice rahatsız oldu eleman. Yapacak bir şey yok. Şikayet etmeyip yanımıza gelip söylese biz yine giderdik. Kontrol yapıldı. Asıl olayımıza geçeceğim şimdi, gerisi önemsiz. Ceyhan bize ulaştı. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Dedesinin eşyalarını gerçekten bulduk. Yani burada tapular, isimler, yani isim söyleyeyim adında dedesi, direkt bütün bilgileri var yani, tapu bilgileri falan bilgileri. Bir kısmını iade etmek zorunda kaldık tabii ki de mülk sahibine. Artık mülk sahibi çünkü dedesi değil, yeni sahipleri var. Eşyalar var, kişisel eşyalar var. Şüphelerimiz kara büyü yönünde çünkü tuhaf hissettiriyor. Ya kara büyüyle hiç denk gelen var mıdır bilmiyorum. Aramızda elbette izleyen profesyoneller vardır. Tuhaf hissettiriyor. Belli başlı ritüelleri yapmadan da bunları etkisiz hale getiremiyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız şimdi. Şu an yerleşim alanından çok uzak bir yerde, hatta hani görünüyor mu bilmiyorum ya. Bayağı bir dağın kenarındayız. Yani yeni yol falan yapılıyor burada. Hani bir tane insan evladı yok gerçekten. Biraz da tırsmıyorum da değil yani. Çok tuhaf bir ortam, çok sessiz bir ortam, insanlıktan mahrum bir ortam diyeyim. Neden böyle bir yere geldik ona geleyim. Kara büyüyü bozarken etki alanı gerçekten çok büyük oluyor. Bu yüzden insanlıktan uzak bir yerde bulunmamız gerekiyor. En azından bir 20-30 kilometre uzaktayız. Hani yakınlarda birisi olursa başkasına sekmesinden, başkasına bulaşmasından, başkasına geçmesine kadar yani türlü türlü belki bizim bile bilmediğimiz olaylar var. Ritüelimize geçeceğiz. Ritüelle Kazım'a devretmem gerekiyor. Benim bu aralar gerçekten mentalim çok kötü. Hiç kendim odaklanamıyorum. Açıkça konuşacak olursam hani bunu da söyleyeyim. Bu işlerden korkarsan daha da bulaşıcı oluyor ve ben korkuyorum. Şu an yalan atmaya gerek yok. Korkmak normal bir şey. Kazım da korkmuyor. O yüzden ritüelle Kazım'a devretmek istiyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Arkadaşlar şimdi öncelikle size objeleri göstereceğim. Bize verilen paketin içinden şöyle bir şey çıktı.
Benim elime tutma, ben tutmak istemiyorum evet.
Okey.
Böyle kafası falan yok. Böyle içinde bir şey mi var lan bunun? Çok değişik için. Neyse, çok da kurcalamak istemiyorum. Muhtemelen içinde bir şey var.
Muska var, muska var belli.
Muska var muhtemelen. Çok strese girdim ya.
Gel hadi. Şunu dökmem lazım.
Bir de şöyle bir fotoğraf çıktı. Tapunun içine sarılıydı bu. Fotoğrafı tabi Ceyhan'a göndereceğiz bunun sonrasında.
Dedesi gibi bu. Bilmiyorum. Ya da torun olabilir.
Dedesi olabilir ya.
Fotoğraf çok eski ama. Hani ben de anlamıyorum.
Bayağı eski.
900 yıl var.
Şimdi şöyle bir ritüelimiz olacak. Fotoğrafı koyuyoruz. Bunun da kafası güneşin doğduğu yere bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi bunları olan kara büyüden arındırmak için özel hazırladığımız solüsyonu dökeceğim.
Gel gel bekle bekle. Diğer kapı oğlum. Diğer kapıya, diğer kapıya, diğer kapıya.
Kalkın. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir köpek saldırısı oldu bu arada. Auhtu bilga. Atma. Ya fotoğrafı ters çevirmemiz gerekiyor bu arada. Son işlem olarak. Şurada hafif bir boşluk kalmış. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Yanıyor. Işığı kapat, görsünler.
Hoşuma gitmedi. Deprem oluyor.
Harbi deprem oluyor. Dur.
Kes.
Bekle. Dur. Dur.
Ben de gördüm.
Sönmesi lazım. Sönmeden buradan ayrılamayız. Bir dakika lan. Bir şey yazıyor üstünde.
Aç hadi bir daha açamadım.
Ananı.
Kanka vallahi çok yoruldum ya. Gerçekten şu işleri bırakacağım yani artık. Bu arada arkadaşlar biz büyüyü bozarken, büyüyü bozmaya çalışırken de demeyeyim artık yani işe yaradı ki biz bunları yaşadık. Yaklaşık olarak biz mekandan ayrılalı bir 14 dakika falan oldu. Şu an biraz daha yerleşim alanının içerisindeyiz. Şöyle göstereyim, bu iPhone'lardaki deprem uygulaması arkadaşlar, bilirsiniz. 14 dakika önce 4.3 şiddetinde deprem olmuş. O ara zaten kamera falan da sallandı. Onu da gördünüz. Biz bunları yaparken Balıkesir'de deprem oluyor. Ya durumlar bu şekilde arkadaşlar. Biz şu an Antalya'ya dönüyoruz. Bolu'dan Antalya'ya yola çıktık. Birkaç saatlik yolumuz var. Yani bahsettiğim şey şu arkadaşlar. Biz bir şeyleri yaşıyoruz. Bunlar gerçek olaylar. Bunlar hani primi kasılacak şeyler değil.
Zamanında bana bir abi şey demişti. Göz perdesi muhabbeti. Ben şimdi anlıyorum ne demek istediğini. Belli ki bizim göz perdemiz açık ve böyle şeyleri yaşıyoruz.
Arkadaşlar durumlar bu şekilde. Ceyhan arkadaşımızla da konuşacağız şimdi. Hafıza kartımız doluyor bu arada. O yüzden videonun devamını... Hani devamında zaten bir şey yok. Antalya'ya dönüyoruz.
Kendinize iyi bakın. Kara büyüden uzak durun.
Ya şakasını bile yapmayın kendi aranızda ve videoyu izlerken bizim gözden kaçırdığımız şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Biz sizler sayesinde görüyoruz çoğu şeyi ve Ceyhan arkadaşımızla da yorumlarda tanıştık. Bunları lütfen göz önünde bulundurun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.